İlk tercihi altın takılar. Ancak dolandırıcılar da tuzak kurmak için altın takıları kullanıyor. İnternetteki indirimli altın kampanyalarına karşı dikkatli olmakta fayda var.
Yeni yıl hediyesi için altına yönelenler dikkatli olmalı. Dolandırıcılar bir tık uzağınızda olabilir.
İşte altın alışverişi yapacak olsanız kuyumcudan mı yapardınız yoksa internetten mi?
İnternetten yapmam ben, çok tercihim yok. Daha çok kuyumcudan yaparım. Kıyafet bir aldığımız zaman tekrar iadesi zor, bilmem ne zor. O altına nasıl güvenelim? O para bastırıp da yani.
Yeni yıla sayılı günler kaldı. Yılbaşında sevdiklerine hediye almak isteyenlerin ilk tercihi yine altın takılardan yana oldu. Ancak dolandırıcılar da bu fırsatı kaçırmadı. İnternet üzerinden yapılan sahte altın satışlarında son günlerde artış yaşandı.
Kuyumcuya giderim, tanıdığa giderim.
Neden peki?
Daha garantili, tanıdığım hiç olmazsa bilirim. Sahtekarlık olmaz, dolandırıcılık olmaz.
Dolandırıcılar yılbaşı öncesi alışveriş yoğunluğunu fırsat bildi. İnternete verdikleri büyük oranda indirim ilanlarıyla tüketici tuzağa düşürülüyor.
Özel günlerde sosyal medya hesaplarında %70, %80 indirimler yapıyoruz tarzında çok reklamlar yaşanıyor. Gerçek ürün fotoğraflarını sosyal medyada paylaşıyorlar. Oradan sipariş veriyorsunuz. Karşınıza gelen ürünü görünce de şok oluyorsunuz. Ya madeni hiç altın değil ya da ürün orada mesela 14 ayar, 18 ayar yazıyorsa size gelen maden 8 ayar.
İnternet üzerinden yapılan altın takı satışlarında %70'e varan indirim yalanıyla vatandaşlara sahte altın gönderiliyor. Bu tuzağa düşmemek için vatandaşların özellikle bugünlerde altın alışverişlerini internetten değil kuyumcularından yapması öneriliyor.
Yani sahaflara gittiğinizde bile orada bakarak bile anlayamıyorsunuz. İnternette nasıl anlayacaksınız? Mesela döndüğünüzde dediniz ki bu sahte. Adam diyecek ki neye göre sahte? Ben sana doğruyu gönderdim. Belki sen değiştirdin.
Uygun fiyatlı altın aldım sanarken düşük ayarlı imitasyon takı satın almış olabilirsiniz. Bu tür olaylarla karşılaşmamanın tek bir yolu var.
Ben çok ucuza altın buldum, çok ucuza pırlanta buldum. Normalde bu kolyenin değeri 1000 lira, ben 500 liraya buldum tarzında bir reklamla karşılaşırsa unutmayın, bunun sonu dolandırılmakla biter. %70, %80 indirim yaptık kampanyalarına asla inanmasınlar. Altının gram fiyatı bellidir. Yani bunun maliyeti 1000 liraysa vatandaş bunu 1200 liraya alabilir. Burada bir tuhaflık yok. Ama tutup da 1000 liralık şeyi 800 liraya alamaz. En önemli husus kesinlikle fiziki olarak ürünü almalı, takmalı, incelemeli, faturasını almalı, sertifikasını almalı, sonra ticaretini yapmalı.
2021 yılı emlak ve motorlu taşıtlar vergisi tutarları belli oldu.